Merhabalar, A101 17 Kasım indirimlerine beraber göz atalım. Toshiba 55 inç Ultra HD 4K Android TV fiyatı 9999 lira. Toshiba 50 inç Ultra HD Smart TV fiyatı 6199 lira. High Level 40 inç Full HD Smart LED TV 3399 lira. Xiaomi Poco C40 64 GB cep telefonu 3999 lira. Seg LED göstergeli 15 programlı 10 kilogram çamaşır makinesi 4999 lira. Seg 451 litre çift kapılı No Frost buzdolabı 7499 lira. Hyundai Alkali Detox 7 filtreli su arıtma cihazı 1799 lira. Seg LED göstergeli 6 programlı bulaşık makinesi 4499 lira. Vestel ve Tab Z1 64 GB tablet 1799 lira. Piranha akıllı saat 169 lira. Lenovo HF130 kablolu kulaklık 50 lira. SanDisk 64 GB USB 3.2 bellek 119 lira. Piranha kulaküstü kablolu kulaklık 60 lira. Apek 50 cc benzinli motor 19.499 lira. Volta elektrikli motor 19.999 lira. Sinbo infrared ısıtıcı 249 lira. Singer Stylet dikiş makinesi 2499 lira. Fakir 850 watt elektrikli süpürge 1499 lira. Kiwi marka el mikseri 159 lira. Kiwi marka elektrikli cezve 109 lira. Kiwi marka narenciye sıkacağı 149 lira. Kiwi marka kumandalı fan ısıtıcı 249 lira. Aprilla saç kurutma makinesi 199 lira. Arzum epilasyon aleti 249 lira. Kiwi marka portatif buharlı kırışık giderici 399 lira. Aprilla profesyonel şarjlı saç kesme makinesi 279 lira. Aprilla şarjlı saç ve sakal düzeltme makinesi 100 lira. Kiwi marka tiftik temizleme makinesi 80 lira.